Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlerle beraber E U S D T nokta team'i tanıtacağım. Arkadaşlar E U S D T nokta team'e katılmak için e, bu ilk öncelikle buraya gelip bir şifre, yani hesap oluşturmanız lazım. Hesap oluşturmak için de mesela örnek veriyorum sizlere, buradan bir nickname yazıyorsunuz. Aşağı gelip arkadaşlar şifrenizi yazıyorsunuz. Şifrenizi yazdıktan sonra tekrardan phone şifrenizi yazıyorsunuz. Buraya gelip arkadaşlar doğrulama kodu yazdıktan sonra registration diyerek kayıt olabilirsiniz. Ben video öncesi giriş yaptığım için şimdi gelip buradan gerekli bilgilerimi girerek buradan arkadaşlar sizinle beraber siteye giriş yapacağım. Ve bu sayede siz de e, nasıl yapıldığını göreceksiniz. Şimdi gördüğünüz gibi siteye giriş yaptık. Burada gördüğünüz gibi U S D T Mining Machine burada sizlere günlük kazançlarından bahsediyor ve diğer detaylarından bahsediyor. Burayı okuyabilirsiniz. Bir de aynı zamanda burada yatırma projelerinden bahsediyor arkadaşlar falan filan, birçok detaydan bahsediyor. Ben böyle sitelere fazla güvenmediğim için size de fazla tavsiye etmiyorum açıkçası. O yüzden fazla umursamayın diyebilirim. Buradan arkadaşlar sitemizin dil seçeneğini Türkçe yaparız. Ama bu E U S D T Team arkadaşlar bir süredir açık. Hani düzenli ödeme yapıyor mu, ödeme stili nasıl hiç bilmiyorum. Ee, onu bir görmek lazım aslında. O yüzden dediğim gibi videonun açıklama kısmında açıklama linki var. Üyeliğinizi açın ama yatırım kısmını ilerleyen süreçlerde görürüz beraber. Hani yatırımdan alan, yatırımdan kazandığımız paraları rahat bir şekilde çekebiliyor muyuz ve ne kadar süre ödeme yapıyor? Bunları bir test etmemiz lazım açıkçası. Şimdi burada genel bir baktığımızda sitenin deneyim bonusu verdiği bir otuz dolar var. Burada para yatırma, para çekme, paylaş takım kısmı var. Basit hesap ve promosyon hesabı var. Dolar milyon olmak için katılın diyor. Küresel ortaklarında ise WazirX, CoinDCX, Genesis Mining, Binance, Bitmain ve CoinMart var dostlar. Bunları da zaten biliyorsunuz. Ee, ondan sonra şimdi siteye yatırım kısmına gelecek olursak buradan deposit diyoruz. Deposit dedikten sonra temel hesaba aktarma diyoruz arkadaşlar. Buradan da cüzdan adresini kopyaladıktan sonra ben Tronlink üzerinden gönderimleri yapıyorum. Tronlink'i seçtikten sonra send diyoruz arkadaşlar. Buraya da e, cüzdan adresini yapıştıralım. Buradan next dedik. beş doların hepsini göndereceğiz zaten. Transferi kabul ettik. Ondan sonra dostlar buradan gelip e, bir saniye bekleteceğim. Buradan gelip arkadaşlar şuradan şifremizi yazıyoruz. Şifremizi yazdıktan sonra done dedik ve gördüğünüz gibi broadcasting dedi ve yükleniyor şimdi. Para gönderme işlemi onaylanacak ve bitecek. Ve bu sayede dediğim gibi işlemi yapmış bulunuyoruz. Broadcasting işlemi bitti ve paramızı göndermiş olduk. Yukarıdan da bize bildirim çıktığına dair bir şey geldi zaten. Yeniden yükleme tamamlandı diyelim arkadaşlar ve yeniden yükleme tamamlandı dedikten sonra bir iki dakika içerisinde hesabımıza para yatar diye tahmin ediyorum açıkçası. Şimdi biz o sürede sizlere ne anlatabilirim diye baktığımda ana sayfaya gel, tekrar geldiğimizde ise buradan paylaş butonu var dostlar. Paylaş butonunu gördüğünüzde yukarıda bir Q R linki, aynı zamanda bir aşağıda açıklamalar kısmında bir referans linkiniz var. Bunu alıp arkadaşlarınıza paylaştığınız zaman çeşitli şekillerde ödül ve şey kazanabiliyorsunuz. Hem kayıt bonus kazanıyorsunuz hem de aynı zamanda dostlar arkadaşlarınızın yaptığı yatırımlardan yüzdelik pay ve yaptığı çekim işlemlerinde bildiğim kadarıyla pay alabiliyorsunuz diye biliyorum. E, ne kadar ama yani normal ödemeden kastı referans gelirini öderler diye tahmin ediyorum. Çünkü referans çok farklı bir sistem arkadaşlar. Gayet güzel bir şey diyebiliriz.
Takıma girdiğimiz zaman da ise burada gördüğünüz üzere referans gelirleri var. Yani referansla takımlarınızdan ne kadar kazanç sağladığınızı görmek için bir kısım var. Level bir, level iki ve level üç olmak üzere diye ayırmışlar zaten bunları. Ondan sonra farklı bir detay olarak sitemize bir bakiyemiz geçmiş mi? Bir kontrol edelim tekrardan. Şuradan yeniden yükleme tamamlandı diyelim. Birkaç kere tıklıyorum ki olsun diye. Biraz bekleyelim dostlar. Ben videoya devam edeceğim bakiye geldiği zaman. Video bakiye gelsin. Video hemen devam ediyorum. Evet dostlar, siteye bakiye gelmeden önce de sitenin genel bir takımlarını inceleyelim isterseniz. Yani site, şirketin kuruluşlarını, kurucularını inceleyelim. Burada M H adında bir adam varmış. Biraz sahte duruyor açıkçası ama hani bakacağız işte. Burada çeşitli şeylerde, site gruplarda vesaire şey yaptığını gösteriyor. Bu ablamız da arkadaş Emily H olarak e, Massachusetts, Massachusetts'te teknolojiden departmanından bir şey mezun olmuş. iki bin dört yılında iki bin on ikiye kadar Mizuho Financial Group'ta çalışmış. Wall Street'te falan arkadaşlar. Burada da Michael H var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Harvard'dan, Harvard Üniversitesi'nde mezun olmuş. Yani bunu internette bulduğunuz o kadar belli ki dostlar. Yani o yüzden garip bir şey açıkçası. İnanmamızı bekliyorlar bile. Ben hiç inandırıcı gelmedi. O yüzden siklemeyin. Ben size onu tavsiye ederim dostlar. Buradan da buna bakabilirsiniz dediğim gibi. Yani bu da takımları mevcut burada. Ben bunu paylaşmayacağım size, gerek bile yok. Bu arada platforma geri geldiğimiz zaman bakiyenin geldiğini görüyoruz arkadaşlar. otuz dört dolarlık toplam bir bakiyemiz oldu. Şimdi genel olarak ne yapacağız, ne edeceğiz diye konuşmak gerekirse burada yatırım paketleri var arkadaşlar. Bu yatırım paketlerinde gördüğünüz gibi üç günlük, bir haftalık, otuz günlük, altmış günlük, üç aylık, altı aylık ve bir senelik olmak üzere paketler var. Hepsi dolar paketleri bunların. Mesela en ufak olarak üç günlük içeriğine girdiğiniz zaman minimum yatırım tutarı on dolar arkadaşlar. Maksimum yatırım miktarı ise on dolar tekrardan. Yani on dolarlık bir paket bu. Interest rate'i de yüzde beş. Yani bir kere yapabiliyor musunuz? Ve arkadaşlar mesela burada on dolarlık bir yatırımımız olsaydı eğer sizlere üç günün sonunda yaklaşık olarak on bir buçuk dolarlık, yani bir buçuk dolarlık bir kar veriyor on dolara nazaran. Ve buradan da farklı şeyler var. Mesela bir haftalık pakete girdiğimiz zaman ise bu elli dolar üzerinden hesaplanıyor dostlar. elli dolara baktığımız zaman ise elli dolara baktığımız zaman ise elli beş nokta altı dolarlık bir burada yatırımımız oluyor. Bir de aynı zamanda ticarete girdiğimiz zaman arkadaşlar bulut madencisi ve DeFi teknolojisini kullanarak belli bir yüzdelik payla sizlere buradan yakın zamanda e, bulut madenciliği hizmetini de sunuyorlar. Trading Profit kısmına girdiğiniz zaman da buradan detaylarını inceleyebilir ve görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir de para çekme detayını anlatayım. Para çekmek için buradan çıkart diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada sallıyorum ki işte beş dolarlık bir çekim işlemi yapacaksınız. Ondan sonra kullandığınız e, wallet adresinden T R C yirmi cüzdanınızı aldıktan sonra buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar cüzdanı ve buraya da arkadaşlar fon şifrenizi girdikten sonra buraya submit diyerek başarılı bir şekilde para çekme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. E U S T nokta team'den de böylelikle başarılı bir şekilde para çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Sizlere bugün her detayını anlattım. Açıklamalar kısmında benim invite linkim olacak. Oradan kayıt olup ve işlemlerinizi yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Hoşça kalın. Bay bay.